Ali hadi. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ben değil Ali video çekiyor. Al Ali oyna. Ama oynarken konuşacaksın.
Tamam. Tamam.
Sesli konuş.
Tamam. Kaç kişi gerek?
5 kişi ayarla.
2 kişi, 4 kişi zaten var, oraya girdi. 3 kişi olduk.
Arkadaşlar kardeşim 4 kişilik girmek istiyormuş.
4. Ne kadar kalabalık o kadar iyi.
<laughs> Ne diyorsun lan? Düzgün konuş oğlum.
Konuşmam lazım.
Hadi ya. Ya sesli konuş da izleyenler anlasın ya.
Tamam. Hı.
Konuş. Evet arkadaşlar odun kesiyor falan da.
Tamam. Şurada kömür vardı, onu alacağım. Nerede kömür arayacağım? Kömür çünkü 98 falan arttırıyor. İyi arttırıyor. Neyse kömür aramıyordur.
Arkadaşlar biraz mal olduğu için kömür arıyor.
Kömür daha iyi.
Biraz oyunun sesini kısalım da kendi sesim gitsin. Çünkü hep oyunun sesi gidiyor. Al. Arkadaşlar çünkü hep oyunun sesi geliyor o yüzden.
Hey! Yine Merhaba'nın 14.
Oyunun sesini mi açtık sanki?
bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bu bölümde Roblox olarak gizli görev programına katılıyor.
Yok.
Bu programda efsane şeyler olacak çünkü ailesini çıldırtmaya
Hepsini ateşe
Onu
çalışacak.
atacağım.
Bakalım ailesi ne kadar her çıldırdığında Mini birazcık daha para kazanacak.
yakmayacaksın bunu. Tohumlama. Hadi boşal. Ali ablam iyi misin?
Bu bölümde eğer
Biliyorum, mağazayı aç.
Mağaza... Ali ne yapıyorsun?
atarsanız
Şimdi aç. Bak.
Arkadaşlar mal biraz kusura bakmayın.
şu anda büyük bir like atın bekliyor.
Attım.
Ayrıca kanalıma abone olursanız da çok sevinirim.
Şu sesi çok.
O zaman hemen
Bunda şey büyüdüğü için buraya.
42 ne Ali? Ya bitki diyeceksin işte. Allah Allah. Hiç mi oynamadın? Gerçi hiç oynamadım da.
Biliyor. Oynattın mı?
Sandık aç.
Sandık mı var ya?
Ya şurada sandık var işte.
Şurada. Tamam.
Sesli konuş sesli.
Ya tamam.
Evet bandaj çıktı arkadaşlar. Alsana.
Ben de zıplıyorum.
Okuma yazması yok arkadaşlar. <laughs>
Git. Var.
Okuma yazması yok.
3'e gidiyorum ben. Ben 4'e gidiyorum. 4'e. Ne okuma yazması
Yo, 3'e gidiyorum. 2'ye gidiyorum lan sen.
Lan ya 4'e geçti.
2'ye yeni geçtim. Arkadaşlar 2'ye yeni geçti yalan.
Lan ya 4'e geçti.
Orada 4'e geçti. 2'ye geçtim.
Evet.
2'ye geçtim.
Ne yapalım?
Gerçekten 2'ye geçti bu arada.
Ya unutma.
Evet 2'ye geçtim.
Ya dur ya. Mağaza nerede?
Salak. Çuval alsana mal mısın? <laughs> Şu bitkiyi de ek. Ali ne yapıyorsun ablam? Nereye gidiyorsun?
Buraya.
Balta.
Arkadaşlar oynamasını bilmiyor. Götür.
Ya!
Ben biraz oynayayım, buna vereceğim sonra arkadaşlar.
Ya! Ya yapma, hile var. Hiç bana vermeyecek. Ben oynayacağım diye
Ağlıyor arkadaşlar. Koşmayı bile açmamışsın Ali. Koşma modunu bile açmamışsın.
açmak zorunda mıyım?
Zorundasın lan.
Yok.
Arkadaşlar şu bitkiyi bir ekelim de. Şunu alalım, ateş atacağız. Ateş bir %100 olsun. Şu velet de oynamasını bilmiyor.
Sonra ver, tamam mı?
Şu velet velet yok.
%100 olunca ver, tamam mı?
Şu an eve gireceğim. Ev değil lan, pardon.
Hadi ver.
Ya daha vermeyeceğim. Dur.
Ne zaman?
Birazdan.
Tamam. Söz vermiştim.
Ya söz verdim işte. Al yapıyorum sözümü. Tutuyorum sözümü. Ananı satayım.
Bunu seviyorum bak seni.
Ya söyle ne yapayım, vereceğim şimdi. Ağlıyor arkadaşlar. Mızmızlanıyor. Canavar arkamızda diyeceğim de şuradaymış.
Birinci gün.
Ya. Ben şunu satayım.
Hadi.
Evet. Harita yapmışlar. Buradan bir şey yapamıyormuşuz arkadaşlar. Çünkü daha yapmamışlar. Neyse. Dur yemek ye. Al. Yemek yemesini biliyorsun değil mi oyunda?
Biliyorum, yemeğe basıyorum. Oğlum diğerleri nerede lan? Tek iki kişi, dört kişi girdik biz.
Geziyorlar.
Şöyle. Çuval alalım. Mağaza. Mağaza. Götürelim bakalım. Tavşan ayak. Hemen abi. Tavşan ayak. Tavşan ayak ver lan bana. Ne olur kaçma.
Ben tavşan öldüremiyorum. Ben hemen öldürüp vereceğim, bekle.
Ha.
Hemen öldürüp veriyorum arkadaşlar. Da bir şey diyeceğim.
Şurada tavşan ayağı mı var?
Biz oyunun sesini açmış mıyız? Çünkü kısa sonuna kadar kısmıştık.
Gerek yok ya. Ah açık çıktı.
Tekte çıkarttım arkadaşlar. Şu an oyunun sesini kıstık herhalde. Ve bunu bırakıyoruz. Arkadaşlar bir tavşan ayağı alamadık. Şu an tüccar ne istiyorsun? İyi çuval istiyorsun değil mi sen?
Bakacağım neler var. Hiç var.
İyi çuval işte Ali.
Hatta ki telefon sesini kısmadın değil mi? Yanlışlıkla.
Telefon sesini kısmadım. Şu an oyunun sesini kıstım. Hatta oyunun sesini birazcık açalım sadece.
Evet.
Dur be. Bir saniye arkadaşlar.
Full kısmışız neredeyse. Neyse al.
Şurada ağaç varken niye oraya gideyim ki?
Dondurmam var.
Artık 15'lik çuvalım var ya, gezeceğim ya, alacağım ne varsa toplayacağım. Biri ölürse de canlandırmayacağım. Bandaj kendime kullanacağım.
Kendi kullanamıyorsun. Ölünce düşüyor bandaj.
Düşüyor onlar, bana kullanır düşünce. Yanımda olduğu için.
Aa, sen çok zekisin ya.
En azından başkasına gitmez.
Sen çok zekisin.
Şu eti alalım. Artık 15'lik çuvalımız var.
Arkadaşlarım al.
Ben. Şu kurtlara bulaşmadan abi şunu ben şöyle vidayı da alabilir miyim abi? Tamam.
Sesli konuş, sesli.
Ya tamam ya, mal mısın? Aa çocuk burada. Gitmem ben oraya.
Elinden bak, telefonu alırım, kendim çekerim videoyu.
Kurt var. Şunu alalım.
Güçlü balta çıksa ne güzel olur lan.
Sandık yok ki şurada.
Ver bulayım. Ben sandık yerini biliyorum.
Ya bulurum ya. Nereden ya?
Tüm sandıkların yerini biliyorum. Bak burada var mesela bir tane. Oha, yakıt buldum ama hemen ateş atalım arkadaşlar.
Ya 15 yapayım mı şunu? 15 yapmadan gitmek yok.
Ali bir dur. Var mıdır nedir ya? İyi balta çıktı. İyi. Dur şunu ateş atmamız lazım. %100 olursa harita daha da büyüyecek ve sandıkların yeri daha da şey olacak arkadaşlar.
Dış haritasına gidelim.
Kış haritasında bir şey. Şu an sen odun mu topladın?
Elbise yapacağım. Odun filan hepsi var. Metal.
Ateşi %100 yapalım arkadaşlar bir.
Odun değil de odundan çok metal var. Çivi.
Odun toplamış.
Öğütücüye atılacak şeyler.
Ateş şu an 96. Hemen %100 yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok sinirim bozuldu. Şu ağacın üstü düşüyor ya ona.
Fidan da at bence bu sefer.
Hayır. Ona sinir oluyorum. Şu an 98 ve %100'e ulaştı arkadaşlar. Gece yaparız belki, çıkma.
İkinci gün ya, fazla saldıracağını düşünmüyorum.
Ali bir git ya.
Şurada hemen. Şunu dedim. İyi çuval. Malzeme. Bunları da atalım. Ne yapayım babi? Oha ne ara dördüncü seviye oldu lan ateş. İyi yükseltmişler.
5. seviye olsa daha iyi olurdu.
O sırada 7. seviye olmuş. <laughs>
En fazla 7 miydi?
Evet. Hadi ya sabah olsun artık. Şu vidayı öğütücü yapalım. Herhalde öğütücü yaptım. Ha aynen öğütücü ya.
Odun.
Konuş konuş arkadaşlar diye konuş.
Tamam şunu ateşe atayım da sonra sönüyor canavar hepimizi bitiriyor.
Ateşe atma ya. İyi misin? Fidan atılır mı? Hani mal mısın ya?
Atılır. Şuradan havuç da yerim de acıkıyoruz. Yemek.
Ben gidiyorum izleyeceğim.
Şurada et var. Neyse canımız çok iyi. Bir şey olmaz. Çiğniyor. Yemek. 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 Biftek. Bu da pişmiş var. Zaten bandaj var. Hemen basarız, canımız azaldı mı kardeş? Ne? Canımız azaldı mı diyorum. Öldüm mü demiyorum. Yine keşfe çıkacağım ben. Şu evde şurada kömür var. Onu alalım. Kömür iyi yanıyor. Maden. Kesin bunun içinde sandık var. Haydi. Haydi. Yok. Ama iyi şeyler var ya.
Şunu izlesene.
Çubuk.
Arkadaşlar.
Zincir yok. İstemiyorum. Aa, metal varmış. Bunu alırım abi. İşte onu hayır tamam.
Evet.
Aa, ev var şurada. Hemen git git git. Kurtlar var orada da. Çocuk var da kurtaramam ben onu. Yerler ben şimdi. Şunları yiyek ya. Niye çuvala attım? Yemek.
Bayılıyor.
Yemek. Mavi. Birazdan da koyak sonra acıkınca yeriz.
Aa, bizi kel yaptı arkadaşlar.
Belki tüfek olur. Neyse. Aldım.
Aa.
Bunlar aç mıyız biraz?
Arkadaşlar değil mi?
Şimdi akşam olacak. Ölü var. Bandajım da var. Canlandırayım mı abla ölüyü? Ölü var.
Aa.
Ateş nerede?
Aa, herkesin kel yapıyor.
Bende bandaj var ama bunu kullanmayacağım. Oğlum bu iyi miydi? Kötüydü bu. Her yerde geziyordu, ona kullanmam ben. Gidersen git. Seninle uğraşamayacağım. Bunu canlandırsam mı ya? Yok, canlandırmayacağım. Hayır, asasını canlandırıyordum. Bence o kötü, canlandırmayacağım.
Abi şimdi gece olacak, canavar gelecek ya. Ya daha var ha gece olmuyor. Korkmaya gerek yok. Şöyle biraz gezek. Kurtlara bulaşsam mı ki? Abi tüfek bulmam lazım kurtlara bulaşmak için. Yoksa bunlar beni çiğ çiğ yer. Tüfek bulmam lazım. Şimdi, ya senin kapın nerede? Burada. Yok ya, bir şey yok. Buraya giremem tüfeksiz. Şunun üstüne çıkalım. Nasıl tırmanıyorsan tırman tırman. Tırman. Ağaçtan eve girdim ben bir tane abla. Yakıt.
Böyle böyle mi sofra hazırlayayım? Sinirli hiçbir şey yok mu? Kavun oğlum.
Tepsiyi getirecektim de yemekle birlikte getirirsin de
Sandık. Ne çıktı? Deri gövde iyi aldım. Giydim ya. <laughs> Ya buradan da yakıt kabı çıktı. Mağaza. Yedim. Başka bir yere gidemiyoruz mu? Şurada bir şey var mı? Pardon. Şuraya atla. Canavar var. Aşağı gelmeyeceğim. Burada duracağım sabahlarına kadar, yapacak bir şey yok. Canavar gelirse yoksa hap yutarız. Hatta şuraları da kapatayım da giremezsin hiç. Ya bu kapı kapanmıyor abi ya. Ben kapım olmuyor. Kurt geldi kurt. Kurt, sen nereden geldin? Beni. Kurt. Sen nereden geldin kurt? Koş koş koş. Abi ya her yere kurt spawnlanıyor. Böyle iş mi olur ya? Kurt nereden çıktı ya? Neyse sabah olacak, sabah olacak. Ateşi koş, ateşi koş. Canavar gelecek şimdi bir de. Vida vardı, mecbur bırakacağım, yapacak bir şey yok. İkinci çocuğun yerini bile buldum da yanında kimse gelmedi. Dur ya şu adamı canlandırayım ya. Oyundan çıkmışmış bir de. Çok kötü olur ya. Ben de şu an kardeşim. Oyundan çıkmış mıdır ki? Canlandır. Hah, çıkmamış oyundan. He. Ama çıkmamış oyundan ha. Canlandırdım. Çıktın mı lan, çıkmadın mı? Oğlum bu niye donuk lan? Çıktı mı oyundan? Yok ha, çıkmamış, hareket ediyor, tamam. Abla ne yapayım, o en iyisiydi o ya. <laughs> En kötü dedim de ben. <laughs> En iyisiydi. Dur şunlara ateşi falan atalım. Çok iyi şeyler var. Yakıt kabı. Direkt ateşe. Bir tane daha yakıt var. Nerede lan yakıt?
Tamam, senin karakterin de kız, ben erkeğim ya. Karakteri değiştirseydik keşke. Elma yiyeyim. Ya, acıktım.
Oldu, ben senin için karakterim değişti.
Acıktım. Öleceğim. Hah. Yemek yiyek bugün biraz. Yemek. Şurada ne var ki? Malzeme açılır. Onlar bunlar farklı şeyler var. Abi şu yemek olayını da bir çözsem. Pro X oyunda işte yemek problemi var. Şunları şey yapalım. Öğütücü, öğütücü, öğütücü. Lan, neredesin? Ha, öğütücü. Şunu çivi de biraz daha atarız ya. Onlar atsın. Çivi de. Dur abi acıkıyoruz ya. Yemek yemek yemek. Yemek. Havuç yok mu lan? İlla tavşan mı öldüreceğim? Hah, havuç. Tamam al abla bitsin ya. Yemek yiyelim.
Tamam, video burada bitti. 16 dakika oldu.